Sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar.
Ses çok mu, iyi mi, az mı?
Bana çok ama yayına ne gidiyor bakmam lazım.
Bir kısa bir uzun gidek. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar mantıklı ki. Bence bundan sonra bir kısa bir uzun gidek bizim yayın mottomuz olsun. Bir kısa video izleyelim. Ondan sonra bir uzun video izleyelim. Sonra bir uzun, bir kısa, bir kısa, bir uzun. Ters oldu. Olsun. Heh.
Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar.
Ya Eren'ime bak ya. Artık sayfa o kadar büyüdü ki. Eren artık Twitch Rewind falan filan yapıyor ya. Vay kurban olayım ya.
Ağzıma ciklet sıfır F oynarım tic tac toe. Birleşir ego tetikle kickler.
Saçını düzelt.
Tane değil mi?
Bundan istiyor.
Orada Cansel Friki. Aa, Ocak. Ocak'ta biz Kısmetse Olur izliyorduk değil mi lan? Aga be. Şu an kendi altımda ben varım arkadaşlar bu arada. Şöyle hemen bir battı çıktı yapayım. Hop. Vereyim.
Çok teşekkür ederim ilk öncelikle bana böyle bir karşılama yaptığınız için.
Karşınızda Sefo.
Aa, Efe Şov yapıyorduk. Ataberk Twitch'e geçmişti.
Karşınızda Ferit Karakaya ve Kemal Can Parlak.
İmpi açıklama ne ya?
İmpi Reis açıklama cevap olarak vermiş.
Çekemem bebeğim ben Elanur Bela. Kafalar hala fena. Panik yok.
Bak inanır mısın kafam allak.
Şubat nerede lan?
Sonda Efe o.
Sonda mı? Ha. Tamam. Evet, şu an geldi.
Bullak.
Kimse kimsenin kimsesi değil ama aklında bulunsun, kimse de kimsesiz değil.
Şöyle yazsana, Jirox evlilik teklifi kabul edildi.
Dedi ki yürüm vodka içelim.
Sıma bak, sıma bak.
Ulan beni özellikle mi takip ediyorsun? Ya Hidra.
Ah lan, Fero'nun Twitch açtığı güzel günler.
Senin götünü sikeyim ben. Özellikle mi takip ediyorsun? Ya Hidra senin götünü sikeyim ben.
Arkadaşlar Ben şarkıyı dinledim.
şu an hala.
Ağlıyor gözleri geceleri, nasıl beni anlayabilecek o insafsızlar.
Çok iyi şarkıydı.
Ya beni otomatik terörist yaptı ya.
You professional player? I was.
Patron ha özür dilerim patron.
O yedi yapıyor size. Size O yedi yapıyor.
Harbiden ha.
Hazır mısınız?
Oğlum ne kadar çabuk geçmiş lan aylar bu arada. Hatta iki bin yirmi üç ne kadar çabuk geçmiş. Aa, sanki bunların hepsi geçen ay falan olmuş gibi geliyor bana. Size de oluyor mu? Evet diyenler beğene tık. <laughs> Hani Insta postu gibi söyledim ya.
Çekilin, ben sandık müteahhitiyim.
Oyumu Kemal Kılıçdaroğlu'na.
İlk turda bitmeli.
Gerçekten şu an iki yüz bin kişi izliyor.
Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana kullanacağım.
Sana söz.
Bıktık be senden. Defol.
Rezillik yani, bu başka hiçbir şekilde anlatılamaz.
İki yıl sonra tekrar yan yanayız.
Evet. Ulan ne aydı be bu.
Köylünün dostu, köylünün başkanı Ferit.
Mevzular açık mikrofona. Hoş geldiniz. Babalar.
Şurada çok çakışma oluyor da. Şöyle mi dursam? Kegri ne yapıyor?
Abi şimdi şöyle bir şey var.
Onu senin piron düşünecekti.
Tamam, sakin.
Bak.
Sonuçlar ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olsun. Ha?
Ha, senkron.
Tebrik etmekten başka yapabileceğim
Aynen öyle. Tebrik ederiz.
Yaklaşık üç senelik bir sözleşmemiz vardı. Sözleşmemiz bitti.
Ya ben şahsen beklemiyordum böyle bir şeyi.
İnan dün gece uyuyamadım. <laughs> Hayır, hayır. Şöyle.
<laughs> Ulan Baran ya.
Abi sen sekiz dokuz senelik yayıncısın.
Abi çok ilginç, ilk defa böyle bir yayın. Şu ana kadar hiçbir şey çıkmamasının tek sebebi bence şu.
Aklıma kaçırdım nerede varsam.
Cumartesi günü yayınlara başlıyorum. Belim müsaade ettiği kadar bir program yaptım.
Tablet reis diyor, gay olmuş.
Emirhan Çakal aramızda.
Ulan Tuğkan abinin beli sakat. Tuğkan abi bile benim kadar kolpa yapmamıştır ha.
O da kitap okuyor. Yarra bak sanki bizi etkileyecek. Amcık ya. Ya askeri de bir insan niye kitap okur? Gaydir.
Sonra domalmaya geçmişler söylemesi.
Parçalar parçalar. Parçalar parçalar.
Başladı parti ve eğlence vakti. Eyvah basıldık memur abi.
Enerji.
Eğlendiriyor beni dedikodularınız.
Ben Sürgün yayınlarını izlemiyorum.
Konuşmalarınız. Ne gözünüz tutar ne de beddualarınız. Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız.
Ee, Disney üyeliğini iptal ediyoruz mu etmiyoruz mu? Vallahi ben ettim bile. Atatürk'e rahmet okumayacak mıyız?
İçeriğini beğenmiyorum ya, hak etmiyor bence dedi. Nimpe.
Yok ya, davayı kaybetmeyeceğiz arkadaşlar bir kere, onu unutun. Kılıçdaroğlu'na karşı dava kaybedemem.
Sikinin keyfine göre çıkartıp takıyor ya Lazio.
Oyunumuzu şu anda satın almamız lazım değil.
Haydi Ari.
Aslan <laughs> gece içerken herhalde fazla kaçırmış kral. Bayağı komik.
<laughs> Ya bu bu kavga çok komikti amına koyayım. <laughs> Aslan Maşadov Jahrein kavgası ne alaka? Gerçekten rüya rüyamda görsem derim ki ulan ne saçma rüyaydı.
Kalite gör sayemde. Baby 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 şey yatağım neredeydi? Baby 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 dedi seslen bana.
Cyber Barbie'yi izledin mi? Oha, Ağustos'ta yayın açmışım. Chat, chat. Açmıyor diyorsunuz. Ne sponsorlusu? Ne var? Ne vardı lan oyun?
<laughs> Keydrop bitirmeye çalışıyorduk ya.
Anasını sikeyim ya. <laughs> Lan var ya ne götümüz tutuşmuştu ha.
Baby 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 dedi seslen bana.
Cyber Barbie'yi izledin mi?
Oppenheimer yerine Barbie'ye gitmeye karar verdik.
Baby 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 baby.
Bunu bir çocuk için mi söylüyor?
Ağzımdan kötü bir söz çıkabilir.
Çirkin bir içe sahip olduğunu bu kadar güzel anlatabilirmiş.
Taraftar kavgasına döndü. Bazı yayıncılar çok saçma bir şekilde
Kangal Espor. Kangal Espor mu? Kangal Espor bu makarasına değil mi lan? Şey halı saha takımı değil miydi bu? Yoksa ben bayağı bir şeyi bir kaçırdım.
Kişinin üzerine gitti. Ben anlamadım. Şimdi Yaren'in yaptığı yanlış. Bu diğer insanların da yaptığı yanlış.
Olsa anneme type anlayamaz bu senin kadar. Bardakta pina colada, ne yapayım burnum havada, yaratmış böyle yaradan. Ya of. Ya alo.
Kırarım kolunu.
İlyas kim abi bu arada?
Biz oyunda kadın olmasın demiyoruz ki. Ben paketten fake yemek istemiyorum bundan dolayı ya.
Çalka.
Geldi. Bir dakika.
İşler kötü gitse tükürdüm.
Konuğum Feride Özdinç.
Ben teşekkür ederim. Bu izleyicileri bu kaliteye yaşattığı için ben teşekkür ederim. Ama başka harbiden insanlar gibi telefonla da yapabilirdim bunu.
T N G L takımının kaptanına veriyorum.
Ben alıyorum hocam.
Tebrik ediyorum.
Bir kızla ilişkim vardı. OnlyFans'ı çıktı ezan vakti. Şimdi çok kısa böyle.
Ne yapayım abi?
Nesrin merhabalar.
Buyurun buyurun.
Şey, acaba gelebilir
Oğlum Nimpe kaç tane şarkı çıkardı lan bu sene?
Vallahi hepsi birinin devamı gibi.
Değil mi? Oğlum yoksa Nimpe bak şimdi sen hepsi birbirinin devamı gibi deyince Esra şey oldum. Bu The Weeknd şey yapıyor ya. Bütün şarkılar böyle birbiriyle bir şeyde bağlantılı falan.
Evet evet.
Böyle iki sene sonra bir bakıyormuşuz aslında hepsinde böyle bir mesajla bağlantı falan filan varmış falan. Cık, siktir.
Yoktur be.
Yanıma onu girdim.
Dünyanın bir diğer ucundan.
Kolumu tutma, üstünden gel.
Thank you.
Bu gök gürültüsü tanrısı.
Önümü göremem, attım
Yaşım ilerledikçe sevmemeye, beğenmemeye başladım.
Kendine müzisyen hype'ı takipten çıktı.
Çağrı'nın bu şekilde e, B B L'den çıkışını, çok sevdiğim yakın bir arkadaşımı e, kaybettiğim için çok üzüldüm.
Mazlumu oynadın dedi. Ne alakası var abi, mazlumu oynadı falan.
Yani bu birinin favori yayıncı listesi olabilir maksimum. Sude ne alaka?
Twitch'tekiler bir bok yapmıyor. Ben prodüksiyonlu iş ve yeni bir soluk getirdim Twitch'e.
Yani listede bulunması sence adil bir durum mu?
Bence değil.
Twitch ağır taştır arkadaşlar. Altında kalınır. Tamam. Ak akçe kara gün içindir.
<laughs> Sondaki ne alaka? Babam, Fero babam.
Allah be.
Genel cerrahım muayenemi yaptı ve bana çok başında bir kanseri yakaladığımı söyledi. Şu an anlatırken bile böyle kalbim çok hızlı çarpıyor.
Çok geçmiş olsun ya.
Sonra bir anda sallanmaya başladı.
Anne iyi misin anne? Kardan mı gidilmiyorlar, imkansızlıktan mı gidilmiyor?
Yani birileri bunu yapmak zorunda, birileri bu taşın altına elini koymak zorunda.
Elimizden geleni yapalım, uğraşalım. Tamam, ben eve polis gelmiş, onunla ilgileneceğim. Geliyorum dostlar.
Adam yol yapacağız demiş e, şey deprem vergisiyle. Al yapmış yolu işte, götüne girdi.
Ee, arkadaşım Hatay'da. İnternet üzerinden konuşuyorduk birbirimizle o sırada.
Oğlum kaç gün oldu hala çadır yok mu bölgede?
Evet. Gerçekten kafi ya.